Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. İzmir'deki Tattoo Festivali'ne katılmaya geldik ve orada yarışmacı olacağız inşallah. Umarım güzel bir fuar geçireceğiz. Şimdi zaten tarihi asansörün yanındayız. Hemen arkada görüyorsunuz. Buraya gelmişken tarihi asansöre binmek istedik. Yarın sabah İzmir Fuarı alanına gidip standımızı kurup yarışmalara katılacağız ve inşallah bizim için güzel bir fuar olur.
İnşallah.
Gökçe'yi dövme yapacağım bu arada. Gökçe onun için hazırlıklı mıdır <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Hazır mısın bunun için?
Hazırım.
<laughs> Çünkü büyük bir dövme olacak. İlk defa böyle büyük bir dövmeyi yaptırıyor kendisi de.
Evet, en büyük dövmem olacak herhalde.
O zaman fuarda görüşürüz. Orada dövmeyi size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, İzmir Tattoo Fest'e geldik. Standımızı da kurduk zaten. Böyle ufacık bir yerimiz var. Paramız buna yetti. Bunu size zaten detaylı şekilde anlatacağım hepsini. Heyecanlıyız. İlk defa fuara katılıyoruz. Aşama aşama devam edeceğiz. Şimdi Gökçe'nin ayağına uyuşturucu krem süreceğim. Ondan sonra dövme işlemine başlayacağız. Evet, sponsorumuz T K T X'in kremiyle bacağı uyuşturacağız. Ortalama yarım saat kırk dakika bekledik. Şimdi bölge uyuştu ve dövmeye başlayacağız. <laughs> Ortamı gösterelim.
Abla. Buraya bak.
Jürilerimiz tokenlerini dağıtacak en favori, en sevdiği dövmeleri.
Bugün olmadı. <laughs> Ama yarın olacak. İnanıyoruz. Zaten bugün öylesine keyfine girdik. Bu heyecanı yaşamak için girdik.
Aynen, bugün girmeyecektik ya. Keşke girmeseydik de sürpriz olsaydı.
Olsun. Şimdi heyecanla bekliyorlar. Yarın mesela o tasarım gördükleri zaman evet o tasarım diyecek yani belki derece alırlar. <laughs> Birinciliğe çıkıyorum burada ya. A dört renkli de birinci.
Bununla da bağlantısı valla mükemmel bir duygu ya gerçekten.
Yağmur, nasıl bir duygu birinci olmak?
Ben hala tam olarak anlayamadım. Muhtemelen bittiğinde böyle <laughs> anlayacağım bir şeyleri.
Evet arkadaşlar, bugün festivalin son günündeyiz. İlk iki gün dövme yaptık. Bugün de artık etrafı dolanalım dedik. Heyecanlı bir gündü. Hatta heyecanlı bir iki gündü. İki güne iki dövme sığdırmaya çalıştım. Tabii ki ikinci gün yetişemedik. İlk gün sadece Gökçe'nin dövmesine yetiştirebildim. Black and Grey'den yarışmaya girdik. Tabii ki de kazanamadık. Ama onun da sebebi kategorileri biraz daha ayırt etmeleri lazımdı. Benim yaptığım dövme biraz daha mikro realizme giriyor Black and Grey'de. Ama birçok kişi girdi. Realistik dövme yaptı. Daha fazla alternatif de vardı. Yani tek bir klasmanda olsaydı kesinlikle dereceye gireceğime inanıyordum. Şu anda ekranda zaten görüyorsunuz yaptığım ilk dövmeyi. İkinci günde renkli bir dövme yaptım. A dört ebatında yarışmaya girecektim ama ona yetişemedik. Şimdi bugün de Avantgard diye bir dal var. İlk defa duydum. <laughs> Orada bir şansımızı deneyeceğiz. Şu anda onu da ekranda görüyorsunuz. Umarım bir şeyler yapacağız.
So, bir tokeni olan... Aa, sorry, pardon. İki. Bir tokeni olan arkadaşın da inmesini rica edeceğim. Teşekkür ediyorum. Pose to the camera.
Ve bu arada arkadaşlar dövmeciler için bu fuarların önemini size anlatayım biraz. Burada birçok dövme sanatçısı geliyor. Yani beğendiğiniz bir tarz varsa, yakında takip ettiğiniz bir sanatçı varsa onu izleyip onlardan bilgi alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda malzeme satan kişiler de oluyor ve onlardan da kampanya fiyatlarında malzeme alabiliyorsunuz. Şimdi birçok malzeme satan, ekipman satan yer var. Tabii ki buranın sponsoru olan, <laughs> burayı düzenleyen Panama burada zaten ürün satıyor şu anda. Ve birçok ürünü de tarafını da indirim fiyatlara temin ediyor burada.
Acı var mı?
Yeter sizin mi?
Evet benim.
Maşallah.
Teşekkürler. Tamam. Son gün var heyecan.
Son gün, aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> İyi.
Ama keyifli geçti ya. Gayet iyiydi yani.
Ya abi.
Gayet iyiydi.
Atacağım seni YouTube'a.
Bekliyorum.
Göstereceğim.
Benim arkadaşım vardı. Bir hafta beraber yönetmenimle. Dedi ki bana resimler atabiliyorsun. Dedim ki sadece negatifi gör. Boşluğu gör. Yani çünkü insanoğlu boşluktan ibaret. Şu an var.
Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu vardır ve İzmir Tattoo Festi'nin sonuna geldik. Aşırı yorulduk. İki gün boyunca dövme yaptık. Üçüncü günü de kendimize ayırdık. O yüzden size çok fazla bir şey gösteremedik. O yüzden de kusurumuza bakmayın. Olabildikçe standları, dövme yapan kişileri ve en iyileri size göstermeye çalıştık. Biz iki kategoride yarışmaya girdik ama olmadı. İlk gün Black and Grey'de girdik. Ama kategoriler biraz sıkıntılıydı. Her tarzda hitap eden bir kategori yoktu. O yüzden de derece alamadık. Eğer kendi kategorimize olsaydı bu yarışmalarda derece alacağıma inanıyorduk. Neyse artık bir dahaki sefere diyoruz. Ve kendinize çok iyi bakın. Umarım bu videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Görüşürüz.
Ya Allah بخليه يعمل لك.